Kolu kanadı kırık kuşlar gibiyiz ayrı diyarlarda, bize saadet nasip şimdi uçuk rüyalarda. Kolu kanadı kırık kuşlar gibiyiz ayrı diyarlarda, bize saadet nasip şimdi uçuk rüyalarda.
Bugün güzel bir gün olacak. Dur, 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 dur. Dur bakalım.
Ne oldu? Dur şu düğmeyi kapatayım.
Hayır yani. Kocamızın kravatını da bağlamayacaksak biz neye evlendik canım? Değil mi Sayın Savcım?
Tabii tabii. Teşekkür ederim. Hadi hazırsan çıkalım.
Hazır değil gibi mi duruyorum?
Hayır, her zamanki gibi mükemmelsin. Yani zaten her zaman güzel olduğun için dedim üstüne belki bir ceket falan giyersin.
Şaka yapıyorum. Ama iyi toparladım, bravo sana.
Yo, bir şey toparlamadım, ben ciddiyim. Benim karım her zaman güzel. Sabah uyandığında güzel. Akşam kafasını yastığa koyduğunda, uyumaya çalıştığında, rujunu sürerken, aynaya bakıp beni dinlerken, pembe bir ceket giydiğinde, gülümsediğinde, <laughs> yaptığında her zaman güzel.
Beni utandırmaya devam edecek misin?
Aa, sen.
Aa, ben.
Sen utanmak.
Ben utanamaz mıyım pardon? Aşk olsun.
Şu an ne kadar güzel olduğunu görmeni isterdim. Ceylin, ne fark ettim biliyor musun?
Ne fark ettin?
Evden çıkarken de ayrı güzel oluyorsun.
Gülmedim.
Emin misin?
Vallahi seviyorum. Özlemişim arabanı.
Ciddi misin?
Evet ciddiyim tabii ki. Hayır ilk zamanlarımıza şahitlik etti. Ben de yeri büyük. Vallahi bak geyik yapmıyorum ha.
İyi. Heves ettiğin zaman söyle, veririm, bir tur atarsın.
Ha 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 çok komiksin. Pislik yapma. Bir kere kendi arabamı daha çok seviyorum. Son model ve rahat.
Bak o konuda haklısın.
Ama işte bunun da anısı var.
Günaydın.
Günaydın.
Siz aynı evde yaşamıyor musunuz savcım? Bana günaydın demediği aşikar.
Buyurun avukat hanım.
Sayın savcım, Yekta ifade vermek istiyor. Hatta yüzsüz gibi avukatım ol dedi. Kendince dalga geçiyor galiba. Size yaptıklarından sonra reddettim tabii ki. Ben de sadece bilgi vermek için geldim.
Madem istiyor söyleyecekleri var. Dinleyelim değil mi savcım?
Evet tabii.
Tamam o zaman ben polis arkadaşa söyleyeyim, getirsin şahsı.
Avukat hanım genel olarak cevval bir izlenim veriyor ama şaşırttı beni az önce.
Neden savcım?
İstese de Yekta Tilmen'in avukatı olamaz. Eşiniz ya. Aynı dosyada adınız geçemez. Yasal olarak yasak.
Resmi olarak dosyanın savcısı siz görünüyorsunuz ya hala savcım. Yani Ceylin Hanım isterse Yekta Tilmen'in avukatlığını yapabilir. Kanunen bir mani yok.
Evet savcım. Haklısınız.
Günaydın. Bir konuşabilir miyiz? Meslektaş olarak ya.
Aklına bile getirme. Beni benden iyi kim savunabilir ki? Kimseye ihtiyacım yok, özellikle de sana.
Ona ne şüphe. Ben sadece ifade öncesi birkaç ön bilgi vereceğim o kadar.
Eğer beni buradan çıkaracak bir şey değilse boşuna nefesini tüketme.
Tam olarak planım bu.
Meslektaşımla görüşmek istiyorum.
Buyurun, şurası boştu.
Memur bey, alalım vatandaşı nezarethaneye.
Biliyorum yolu. Sen daha mahallede top oynarken ben bu koridorların tozunu yutuyordum delikanlı.
İşe yarayacak, merak etme.
Umarım Ceylin, umarım. Yoksa intikamım çok ağır olur.
Eren bunu gözlerinden kaçırmasınlar.
Hiç merak etme savcım. Çift dikiş yaptırdım. Ekipler peşinde.
Derya nerede? Aradınız mı?
Konuştum ben, gelmek üzeredir.
Savcım, bu arada araştır demiştiniz ya. Turgut Ali savcının bir kızı varmış ve maalesef çok hastaymış. Üstelik epey zamandır da ağır hastaymış. Tedavisi de bir tek yurt dışında mümkünmüş.
Yapma ya. Bir de küçük de o, 1,5 yaşında filan.
Vallahi öyle savcım ya. Ne bileyim abi, çocuk deyince de böyle, hele bir de çocuk hasta deyince benim içim cayır cayır yanıyor ya. Allah yardımcıları olsun.
Çok zor vallahi. Yani Allah insanı çocuğuyla sınamasın.
Amin.
Hı, geldi işte.
Selam. Yunanistan'a tatile böyle mi geliyorsunuz? Eren tamam da siz fazla şıksınız sanki.
Hakikaten ya, biz niye böyleyiz?
Vallahi savcım ben tatile her zaman hazır ve nazırım ama gel gör ki tatil yapacak zamanım yok.
Ay erkek kankam sana kıyamam ya.
Vallahi öyle ya.
Hadi hadi yoldan alırız bir şeyler.
Hadi sen bana gel hadi.
Müşterimiz tavsiye etmiş değil mi size?
Evet.
Tek ilkemiz memnuniyet.
Belli.
Şu kırmızı araç sizin, şu gri araç da sizin. Depolar full, araçlar tertemiz, yurt dışı izin belgeleriniz torpido gözünde. Sizin de ehliyetler yurt dışına uygundur diye düşünüyorum.
Aynen, aynen.
Abim, birliktesiniz herhalde.
Yani?
Yani işinize karışmak gibi olmasın ama tek arabada gidebilirdiniz. Yani yengem de çok fazla eşya getirmemiş zaten. Sığardınız da. Yani ben sizin için söylüyorum. Bir topa kaça doluyor şu anda? Şimdi çarpı 2. Ya o parayı yerdiniz daha iyiydi yani. <laughs>
Evet, evet kardeşim yerdik. Demek ki neymiş bu durumda? Depoyu dolduracak paramız da varmış, yemek alacak paramız da varmış. Öyle mi güzel kardeşim?
Size takılıyor.
Evet.
Şöyle söyleyeyim, sizin de içiniz rahatlasın. Arkadaşlarımız kuzeye, biz güneye devam edeceğiz. O yüzden iki araç.
Ben sizin için söylemiştim ama.
Ah, Sağ ol canım abim, teşekkür ederiz.
İyi yolculuklar.
Evet. Kolay gelsin.
Kolay gelsin.
Arkadaş hep bizi mi buluyor ya? Bu nedir böyle ya? Vallahi bile çene çeker miyiz nedir anlamadım ben ya.
Bak çok fena duyguya geldim. Vallahi buradan basıp gidesim var.
Yol bir tedavi biçimidir. Bazen yola çıkmak gerekir.
İşte ben de onu diyorum savcım. Gidelim buralardan diyorum. Anladım. Sen bugün beni paşa paşa akşam eve götüreceksin.
Sabret, az kaldı tatilimize. Düşün, denize gireceğiz, kitap okuyacağız, gezeceğiz, tozacağız, dinleneceğiz.
Eren.
Efendim başkomiserim.
Savcım, ilerideki benzinliğe giriyoruz.
Anlaşıldı, tamam.
Ha, bak şurada ileride.
Kolay gelsin.
Hoş geldiniz Sayın Savcım.
Kolay gelsin.
Hoş bulduk.
Göksucan, görüşemiyoruz ya.
Vallahi öyle başkomiserim.
Aman.
Kolay gelsin.
Hazır her şey.
Doğrudur Sayın Savcım.
Güzel. Arabalarımız bunlar. Belli ki bir yerlerine zulalamışlar. Ne yapıyoruz? O zulaları patlatıyoruz. Kaç saat sürer Göksucan?
Ha, çok fazla sürmez. İsterseniz siz bir çay kahve falan için ha?
Harika fikir. Hem tatlı falan alırız, çikolata.
Buralarda bir şelale vardı sanki.
Var. Sanırım çok da yakınız.
Ne dersiniz? Var mısınız?
Varım.
Ben de varım.
Ya hadi.
Börek de var yanımda.
Harika. Hem iş hem piknik.
Yoksa kolay gelsin. İrtibatta kalalım.
Emir anlaşıldı Sayın Savcım.
Görüşürüz Göksucan.
Sağ olun başkomiserim.
Kolay gelsin canlar.
Gel gel.
Eren ben sana dedim iyi ki
Şelale keyfi.
Dedim vallahi savcım, vallahi dedin ya.
aldık dedim.
Buradan mükemmel gözüküyor işte. Hadi gel.
Sesi bile güzel.
Vay vay vay, şu güzelliğe bak ya. Yüce Mevlam ne eylerse güzel eyler, şu güzelliğe bak ya.
Oh mis gibi bahar kokuyor. Çok uzun zaman olmuş ya bu kadar güzel bir yere gelmeyeli.
Yani burnumuzu o sıkışmışlıktan o kadar çıkaramadık ki gördüğümüz ilk manzarada böyle kalıyoruz. Vallahi yazık bize. Hadi şelaleye inelim.
Emin misin? Islanırsın bak.
Sırılsıklam olayım be savcım. Derya.
Ben hayatta inmem yani. Burada otururum böyle hanım hanım. Açar böreğimi yerim.
Ben savcıma eşlik edeceğim. Börek nerede? Eren orada. Kimse kusura bakmasın.
Haklısın.
Hadi gel bakalım.
O zaman
Hadi aşıklar.
Gel bakalım Ceylin Hanım.
çalar.
Ay.
Dur dur. Islanıp üşüteceksin fark etmeden.
Çok güzel.
Değil mi?
Yani bu operasyon içinde de bir kaçamak yarattın ya. Operasyon içinde operasyoncu musun nesin ya?
Bundan sonra böyle her fırsatta hayatın tadını çıkaracağız. Ne zaman ne olacağı belli olmaz.
Söz ver.
Dur. Bana bak, kaşınıyorsun. Gel buraya.
<laughs>
Düşüyor muydun?
Evet. Ne yaparsın? Gözaltına mı alırsın?
Yapmadığım şey değil.
Hadi.
Gel şöyle.
Savcım.
Sağ ol canım ya.
Ha.
Hı.
Savcım bunlar yakında buraya yerleşir, ben size diyeyim ha. Vallahi bak. Ilgaz buraya ikametgah aldırabilir.
Nasıl güzeller baksana, çok mutlular.
<laughs> Öyle vallahi. Allah ayırmasın.
Amin.
Savcım. İstersen biz dönebiliriz ha.
<laughs> Yok yok Eren'cim. İçimi acıtmadı. Aksine mutlu oluyorum onları böyle görünce.
Vallahi bak nasıl isterseniz yani ha.
Hadi bir fotoğraf.
Hadi.
Yemin ederim çocuk bunlar ya.
Şuradan da. Şuradan çekeyim. Ay dur.
Aa! Gitti.
Allah gitti telefon. Gitti telefon.
Aa, Allah kahretsin ya.
Yemin ederim dua ettim ya. İçimden maşallah dedim.
Ceylin suya gir suya.
Ne salağım ya. Şurada çekiştim. Niye burada çekiyorsun ki?
Olan oldu artık, onu çıkarsan da iflah olmaz. Geçmiş olsun.
Ya ne salaklık ya. Sinir oldum kendime şu an.
Tamam tamam hadi. Tamam, yüklenme karıma, izin vermiyorum. En azından burayı unutmayacağız bu sayede.
Sayemde unutulmaz bir gün olacak.
Hadi hadi. Sıkma canını, hadi gel.
Ya var ya böyle bir şey olamaz ya. Düşürdü telefonu ya. Gitti gitti göz göre göre gitti.
Gördünüz değil mi?
Gördük.
Gördük.
Çok geçmiş olsun kraliçe. Hayat sana yeni bir telefon yazmış.
Söyle Göksu.
Savcım bulduk. Şimdi çıkarıyoruz.
Tamamdır, geliyoruz şimdi. Bulmuşlar.
İşte bu be.
Hey be!
Hadi.
Hadi gidelim.
Hadi.
Elinize sağlık.
Sayenizde savcım.
Eren, ekip gönderelim. Rentekara baskın düzenlensin.
Emir anlaşıldı savcım. Geç abim geç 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 donat masayı. Buyurun.
Başkomiser baklavası mı?
Afiyet olsun ama değil.
Bu ne o zaman?
Ben almayayım canım, sağ ol.
Buyurun savcım. Bu nedir savcım? Bu... Bunu kaçakçılık şubeden yolladılar savcım. Operasyon için çok teşekkür ediyorlar.
Sağ olsunlar.
Sağ olsunlar. Sen de selam söyle Eren.
İletirim savcım.
Canlarım, ben müsaade isteyeceğim. Yani yoruldum biraz.
Ağrı mı var?
Yok yok, yorgunum sadece. Yani biraz uyusam iyi gelir.
Hakkın savcım, güzelce bir dinlen. Emeğine sağlık.
Hepimizin, benim için zevkti.
Savcım bir şeye ihtiyaç olursa buradayız.
Pars böyle üzerime titrediğinizi görse çok mutlu olurdu. Belki de görüyordur. Beni hiç yalnız bırakmadığınız için çok teşekkür ederim.
Her zaman.
Görüşürüz.
Sayın savcım, tarihi eserler ele geçirilmiş, doğru mu?
Doğrudur.
İçinde bulunduğunuz çeteyi mi çökerttiniz?
Kaç tarihi eser ele geçirildi?
Sorumlular yakalandı mı Sayın Savcım?
Arkadaşlar kısaca açıklayayım. Bugün yaptığımız operasyonla yürüttüğüm soruşturmanın içinde bir kumpasla benim de dahil olduğumu iddia ettikleri çeteyi çökerttik. Kaçırılmak istenen tarihi eserlerin eksiksiz ve tam olarak emniyet güçlerine teslim ettik. 17 kişi gözaltına alındı. 7 kişi hakkında da yakalama kararı çıkarttık. Teşekkür ederiz.
Of.
Hı. Bence Osman boşanmak istemeyecek.
Farkındayım ama Aylin gayet kararlı.
Osman da öyle. Çok seviyor bence aileni.
Yani onu da anlamaya çalışıyorum. Biliyorum Aylin'i seviyor ama o kadar yanlış seviyor ki. Ay ne zormuş ya. İnsanın kendi akrabasının boşanma davasına girmesi.
Yaparsın sen.
Hay Allah ya.
Sakin, gerilme, toplarız şimdi. Maş.
Günüm harika başladı gerçekten.
Ayrıca bırak kendileri girsinler. Ya da Tolga'ya pasla.
Yani Tolga şehir dışındaydı. Bugün gelecek ama. Neyse. Olmadı öyle yapacağım. Dur. <gasps> Allah kahretsin ya. Harika başladım güne gerçekten. Of.
Acıdı mı?
Yok, acımadı. Kalbim acıdı resmen ya, özür dilerim.
Yaptırırım, akşama takarsın.
Ver ben yaptırırım.
Konu kapandı. Hadi bakalım. Bir öpeyim ben oraya, gel bakayım.
Ne yapıyorsun Ilgaz? Aa, bahçedeyiz.
Aa, ne var? Akşama güzelce bir öperim o zaman.
Neyse, o zamana iyileşir belki.
İlaçsız pek mümkün değil gibi gözüküyor.
Ay, ayrı arabalarda gideceğiz değil mi şimdi?
Ben emniyete geçeceğim. Sen de adliyeye duruşmaya.
Evet.
İstersen al benim emektarı. Ben de senin delikanlıyla gideyim.
Arabamı almak için bahaneler. Al hadi al. Heves ettim madem. Benimkiyle git.
Yolda kalırsan falan beni arama. Daha yeni toparlandı hanımefendi.
Niye? Yeni yaptırdın zaten.
Şaka şaka, bir şey olmasa diye.
Ha ha.
Bir de biraz uzağa koydum yalnız.
Yani tabana kuvvet diyorsun ha?
Biraz öyle. Hadi kolay gelsin.
Anladım.
Ben de bir sürüş keyfi yaşayayım.
Bu modele uygun kılıflar nerede?
Şu tarafta.
Hah. Bu yeterince eğlenceli. Alayım onu.
Eski telefonunuz yanınızda mıydı?
Eski telefonum şelaleyi boyladı. Kendisine ulaşılamıyor. Neden ki?
Peki bilgilerinizi yedeklemiş miydiniz? Bilgilerinizi nasıl geri getireceğinizi biliyor musunuz?
Evet, yedekledim. Şimdi hop diye bu telefona aktarılacak. Bakın burada. Birazdan hepsi eksiksiz tamamlanacak.